Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. 2022 yılında devletin ihtiyaç sahiplerine sunduğu karşılıksız destekler artarak devam ediyor. Çok fazla bilinmeyen bu yardımlar. Sadece kimlik kartıyla başvuru yapılabilen ödemeler için Alo 144 sosyal yardım hattından ve sosyal yardımlaşma vakıflarından detaylı bilgi almak mümkün. İşte ihtiyaç sahipleri açısından çok önemli olan 10 destek. Devlet destekleri kapsamında çok sayıda ödeme vatandaşlara ulaştırılıyor. Bu yardım ve destek ödemelerinin bazıları özel koşullarla, bazıları sağlık durumları çerçevesinde, bazıları ile vatandaşların gelir durumları ile ilgili olarak ödeniyor. Bu destekler vatandaşların içerisinde bulundukları durumlardan en az mağduriyetle ayrılmalarını amaçlarken ödemeler devletin çeşitli kurumları tarafından yapılıyor. Hasta ve yaşlıya bakana 1797 lira. Evde bakım parası, %50 ve üzeri engelli raporu olan yakınının bakımını üstlenenlere ödeniyor. Engelli ve yaşlı bakım maaşı 1 Temmuz itibarıyla %8,85'lik zamla birlikte 140 liralık artarak 1797 liraya yükseldi. Elektrik tüketim desteği. İhtiyaç sahibinin elektrik faturasının her ay 118 liralık kısmını devlet karşılıyor. Bunun için hanedeki kişi başına düşen gelirin net asgari ücretin AGİ hariç üçte birinden az olması gerekiyor. 2021 itibarıyla bu tutar 852 lira. Engel oranına göre ödeme. En az %70 engelli olan 18 yaşından büyük, 65 yaşından küçük yoksul vatandaşlara yardım tutarı 1 Temmuz'da 990 liraya çıktı. %40 ila 69 oranında engellilere aylık yardım ise 659 liraya yükseldi. 18 yaşın altında, en az %40 oranında engelli çocuğu bulunan yoksul ailelere yapılan aylık ödemeler de 659 liraya çıktı. Hastalık yardımı, muhtaç olduğu tespit edilen tüberküloz ve SSPE hastalığından muzdarip kişiler yararlanabiliyor. Bu kişilere düzenli olarak aylık 1658 lira ödeniyor. Ayrıca silikozis hastalığı nedeniyle meslekte kazanma gücünü en az %15 kaybedenlere ödeme var. Hafif silikozis aylığı %15 ila 34.317 lira, orta silikozis aylığı %35 ila 54.505 lira, ağır silikozis aylığı ise %55 ve üzeri 1677 lira. İşe yönlendirme yardımı, 18 ila 55 yaş aralığındaki vatandaşlara iş görüşmelerine giderken yol parası, tıraş ücreti gibi ihtiyaçlarını rahat giderebilmeleri için verilen destek. Yılda en fazla 3 defa 40 ila 100 lira arasında ödeme yapılıyor. İşe başlama yardımı, İşkur'un işe yönlendirmesi sonucu işe yerleşenlere bir defaya mahsus verilir. Asgari ücretin 1/3'ü kadar ödeme yapılıyor. Bu yıl için 852,53 lira ödeniyor.
Gebelik yardımı, dar gelirli gebe kadınlara sağlık kontrollerini yaptırmaları için aylık 45 lira veriliyor. Bu kişilere aynı zamanda bir defaya mahsus 100 lira da ödeniyor. Asker çocuğu yardımı, 18 yaşını doldurmamış bekar ve muhtaç asker çocuklarına aylık 150 lira olmak üzere her iki ayda bir 300 lira tutarında düzenli ödeme yapılıyor. Birden fazla çocuk varsa her biri için ayrı başvuru yapılması gerekiyor. Terör zararı yardımları, terör olaylarından etkilenen kişilerin acil durum kapsamında gıda, giyim, yol, eğitim ve barınma gibi ihtiyaçlarına yönelik yapılıyor. 18 yaş üstü aile bireyi, ikamet ettiği yerde terör olaylarından etkilenen vatandaşlar ile terör olaylarından dolayı göç etmek zorunda kalan vatandaşlara ayda azami 1200 lira veriliyor. Afet acil durum yardımları, afet acil durum olayının meydana geldiği tarihten itibaren ilk bir ay içerisinde muhtaçlık koşulu aranmaksızın yardımda bulunuluyor. Videomuz burada son bulmuştur. Farklı bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.